Merhaba astroloji ve finans tutkunları. bir ila yedi Eylül iki bin yirmi beş haftası, yatırımcılar için hem risk hem de fırsat dolu bir dönem olarak öne çıkıyor. Ağustos'un sonundaki yoğun gökyüzü etkilerinden sonra Eylül'ün ilk haftası, disiplinle yönetilmesi gereken dalgalı bir süreç vaat ediyor. Gökyüzü bize sabırlı ol ama cesareti de elden bırakma diyor. Hazırsanız başlayalım. Videoyu izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinizle daha fazla içerik üretiyoruz. Haftanın ana gökyüzü gelişmeleri. iki Eylül'de Güneş ile Satürn arasında yaşanacak karşıtlık, piyasalarda ciddi bir disiplin testi anlamına geliyor. Özellikle devletlerin ve büyük fonların açıklamaları, regülasyon haberleri ve merkez bankaların yönlendirmeleri öne çıkabilir. Bu etki yatırımcıları kısıtlanmış gibi hissettirebilir. Fakat aynı zamanda uzun vadeli pozisyonlar için sağlam temeller atılmasını da destekleyecek. dört Eylül'de Merkür Retrosu başlıyor. Bu, piyasalarda bilgi akışının karışacağı, söylentilerin hızla yayılacağı ve manipülatif haberlerin etkisini artıracağı bir dönemi işaret ediyor. Borsa ve kripto borsalarında teknik sorunlar, ani duraksamalar ya da işlem yoğunluğu nedeniyle gecikmeler yaşanabilir. Yatırımcıların bu süreçte soğukkanlı olması ve yanlış bilgilere göre hareket etmemesi gerekiyor. altı Eylül'de Venüs-Uranüs karesi, piyasalara ani hareketler getirecek. Bu açı, özellikle değerler ve sürpriz gelişmeler arasındaki çatışmayı tetikliyor. Kripto paralarda topluluk etkisiyle sert pump hareketleri görülebilir. Ancak bu yükselişler kısa süreli olacak ve ardından hızlı düzeltmeler yaşanabilecektir. yedi Eylül'de Başak Burcu'nda Dolunay gerçekleşiyor. Dolunay, piyasalarda netlik getiren ama aynı zamanda dalgalanmalara yol açan bir enerji taşır. Bu dönemde yatırımcıların gerçeklerle yüzleşmesi, hayal yerine veriye odaklanması gerekecek. Kripto para piyasasına astrolojik bakış. Hafta başında Bitcoin ve Ethereum, iki Eylül'deki Güneş-Satürn karşıtlığının etkisiyle direnç bölgelerinde zorlanacak. Bitcoin'de işlem hacmi artabilir, ancak sert kırılmalar yerine sabır testi ön planda olacak. Ethereum tarafında DeFi projeleri, Layer iki çözümleri ve staking odaklı platformlarda ani yoğunluk yaşanabilir. Merkür Retrosu'nun başlamasıyla birlikte borsalardaki teknik aksaklık riskleri artacak. Bu yüzden yatırımcıların temkinli olması şart. Altcoin'lerde Uranüs'ün ani etkisiyle sürpriz hareketler gözlemlenecek. Floki, Shiba, Doge gibi topluluk coinleri sosyal medya etkisiyle bir anda değer kazanabilir. Ancak dolunay etkisiyle bu yükselişler hızla terse dönebilir. Bu yüzden yatırımcıların kademeli alım-satım stratejisi uygulaması, FOMO'ya kapılmadan kontrollü hareket etmesi kritik olacak. DeFi ekosisteminde özellikle merkeziyetsiz borsalar bu hafta dikkat çekici olabilir. Likidite sorunları, Orase projelerinde veri akışı problemleri ve işlem yoğunluğu yaşanabilir.
Büyük yatırımcıların hareketleri küçük projelerde ani fiyat sıçramaları yaratabilir. Yatırımcıların küçük sermaye ile deneysel işlem yapması, yüksek riskli pozisyonlardan uzak durması faydalı olacaktır. Yapay zeka ve blockchain entegrasyonu üzerine kurulu projeler de bu hafta sert fiyat dalgalanmaları yaşayabilir. Özellikle veri işleme, analiz ve orase çözümleri sunan projeler, büyük fon hareketlerinden doğrudan etkilenebilir. Emtia piyasaları ve altına gümüş analizi. iki dört Eylül arasında Güneş-Satürn karşıtlığı, altına güvenli liman alımlarını artıracak. Altın, küresel risk algısının yükseldiği dönemlerde yatırımcıların ilk tercihi olacaktır. Bu süreçte altın güçlü bir destek hattını test edebilir. Gümüş ise hem endüstriyel talep hem de spekülatif alımlar nedeniyle altına göre daha volatil seyredecek. Sert yükselişlerin ardından ani geri çekilmeler yaşanabilir. Petrol fiyatları, Uranüs'ün sürpriz etkisiyle yönünü hızlı değiştirebilir. Enerji piyasalarında jeopolitik gelişmeler, arz-talep dengesi ve OPEC açıklamaları önemli rol oynayacak. Bu dönemde petrol, kısa süreli dalgalanmalarla yatırımcılara fırsatlar sunabilir ama riskleri de beraberinde getirecek. Tarım emtialarında da özellikle buğday, mısır ve kahve gibi ürünlerde fiyat hareketleri hızlanabilir. Uranüs etkisi nedeniyle hava koşulları, ihracat kısıtlamaları ve arz sıkıntıları tarım fiyatlarını yukarı çekebilir. Bu alan kısa vadeli yatırımcılar için fırsatlar barındıracak ancak aynı zamanda sert düzeltmelere de açık olacaktır. Geçmiş benzer açılar ve korelasyonlar. iki bin on birde Güneş-Satürn karşıtlığı döneminde altın rekor seviyelere çıkmıştı. iki bin on sekizde Merkür Retrosu sırasında birçok kripto borsasında teknik aksaklıklar ve ani fiyat kaymaları yaşanmıştı. iki bin yirmide Venüs-Uranüs kare açısında Doge gibi topluluk coinlerinde büyük pump hareketleri görülmüştü. Bu örnekler, iki bin yirmi beşin ilk haftasında da benzer bir döngünün yaşanabileceğini gösteriyor. Yatırımcılar için strateji önerileri. bir yedi Eylül haftasında duygusal kararlar yerine disiplinli ve planlı stratejiler ön plana çıkmalı. Kripto ve emtia piyasasında volatilite yüksek olacak, bu yüzden kademeli alım-satım yöntemi uygulanmalı. Altın ve gümüş portföylerde denge unsuru olabilir. Petrol ve tarım emtialarında ise kısa vadeli dalgalanmalar fırsat kadar risk de yaratacak. Gökyüzü bu hafta yatırımcıları sabır, disiplin ve dikkat testinden geçiriyor. Yıldızlar yön gösterir, ancak kararı her zaman siz verirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Gelecek hafta yeni bir finansal astroloji analizinde görüşmek üzere, bol kazançlar.